Elimizde parçalı bir fonksiyon var. Ee, bunu y bir eşittir x artı bir, bir de e, y iki diyelim. Bu da eşittir x eksi iki diyeceğiz. Burada birinci fonksiyonu x'ten küçük değerler için bakacağız. İkinci fonksiyonu ise x'ten x'in birden büyük eşit olduğu değerler için bakacağız. Şöyle grafiğimizi çizelim. Şimdi x eşittir bir burası. Y bir için x'e bir yazarsak içini boş göstermemiz lazım bu arada. Kaça eşit oluyor? ikiye. Ondan sonra x'e birden küçük değerler vermeye başlıyoruz. sıfır yazarsak ne olur? bir oluyor. O da şurada. iki nokta yeterli zaten. Bunları birleştirip uzatıyoruz. Ondan sonra y iki doğrusunu şimdi çizelim. Bu y bir doğrusu. Y iki doğrusu için x'e bir yazacak olursak eksi bir oluyor. X'e bir yazacak, buraya bir yazsak eksi bir oluyor. Eksi bir işaretleyelim. Şimdi bir değer daha verelim. X'e iki versek bu sefer sıfır oluyor. Buraya bu sefer iki yazsak iki eksi iki sıfır geliyor. O da şurada. Bu eşitlik olduğu için içini dolu gösterip bunu uzatıyoruz. Bunun grafiği budur.